Selamlıyorum. Mevzumuzun başlığı şöyle: bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lem'a, bir işarete, bir öpmekte, öpmekte batma. İnsan bu, bu kelimelerde, bu işaretlerde nasıl batar? Esas metnini Mesnevi Nuriye'den takip edelim şimdi. Madem öyledir, hazer et, çekin, dikkat et, dikkatle bas, batmaktan kork. Bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lema, bir işarette, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan büyük latifelerini onda batırma. Çünkü çok küçük şeyler var ki, çok küçük şeyler var, çok büyükleri bir cihette yutar. Nasıl ki küçük bir cam parçasında gök, yıldızlarıyla beraber içine girip gark oluyor, boğuluyor, kayboluyor. Evet, insan mükerrem bir varlık. Yani çok binlerce his, duygu ve latifelerle donatılmış hassas ve mükemmel ve antika bir varlıktır. Bu duygu ve latifeleri geliştirmek, olgunlaştırmak, ulvi duyguları geliştirmek, olumsuz duyguları da, hislerini de, latifelerini de veriliş gayesine, mecralarını akıtmak, yönlendirmek kendi iradesinde ve elindedir. Nasıl ki vücudumuzu, bedenimizi geliştirmek, ona formatlar kazandırmak elimizde olduğu gibi, manevi veyahut da bir mikropla, bir koronavirüs mikrobu veya başka bir mikrop vücudumuzu yerden yere serdiği gibi, manevi yapımızı da bir kelime, bir tane batırır, kalbimizi deler, öldürür, mahveder. Bir kelimede batma. Bir yalanın içine düşen, ona kardeşim konuşma, konuştukça batıyorsun, bir kelime daha edersen batacaksın diye uyarmaz mıyız? Ey insan, bil ki insanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden, düşündüren, götüren dehşetli kelimeler var. Ehli iman bilmeyerek istimal ediyorlar. Şimdi ancak birisi kasten ve bilerek, bilmeyerek kullanmak başka, bilerek bizi tabiat, her şeyi tabiat yaptı derse veya bizi tabiat ana doyuruyor derse veya kendi kendine oldu veya sebepler icat etti derse, bu bir kelime insanı batırabilir, mahvedebilir, ebedi hayatını, sonsuz hayatını gark eder. Bir lokmada batma, haram. Bir lokma, bir kazanç, bir mal, özellikle başkasının hayati meselesi için lazım olan bir şeyini çalmak, Dolayısıyla onun da hayatının mahvolmasına sebep oluyor. Bu insanı batırır. Bu haram lokma insanın kalbini öldürür, batırır. Bir danede batma. Dane şöyle tarif ediliyor. Aslında Farsça bir kelimedir. Dane tohum, habbe veya tohum, habbe gibi küçük şeyler için kullanılır. Yani küçük bir meselede inat edip diretme ve o yolda ilerleme insanı perişan eder, batırır. Bir tanede batmak böyle olur. Küçük bir meselede. Bir lema parıltı da batma bir lemada. Lema parlamak, şimşek gibi çakmak, güneş ve yıldız gibi parlamak. Diğer bir anlamı da el veya elbise gibi bir şeyle işaret etmek. O halde basit bir işaretle küçük ve gayrimeşru bir çağrıya koşmak, manevi işaretin peşine gitmek insanı batırır, mahveder bir lemanın peşine koşmak. Bir işarette batma, kimi ateist, menfaatperest insanlar veya siyasetçiler veya canavar menfaat üzerine dönen canavar siyaseti takip eden insanların bir işaretlerine, işaretlerinin peşine düşüp hayatını tamamen o siyaset bataklığının veya o fikrin veya o düşüncenin veya o felsefenin içinde batırıp mahvetmek demektir. Çağrı bir işaretle yapılmıştır. Bir işaretle yapılmıştır ama sonuç itibariyle dehşetli bir durum meydana geldi. Bir öpmekte batmak nasıl olur? Günaha nazar, müstehcen neşriyatlarla kalbi zedelemek, harama nazar ve hatta daha ileri götürüp zinaya düşmek. Önce göz zinası şeklinde düşmek ve en nihayet bir öpmeye ve oradan da daha büyük bir zinaya ve daha kötü olaylara gidebilir ve böylece bir öpmekte insan batabilir. Evet, olumsuz şeyler, günahlar, kötülükler ilk bakışta çok küçük ve basittirler. Öyle görünürler. Ama sonuçta çok büyük ve tahrip ve yıkımla, yıkımlara sebebiyet verebilirler. İnsan temiz fıtrat üzerine yaratılmış. Ulvi duygularla bezenmiştir. Batmak, duygu kirliliği ve duygu sapması şeklinde anlaşılabilir.
Günahlar her bir günah içinde, yani böylece bu duygu sapmasıyla ve bunda ısrar ederse, bu işarette, bu harekette, bu duyguda devam ederse, bu tek kelime üzerinde devam ederse, bu işarette devam ederse, bu günaha, bu basit küçük günaha devam ederse, o zaman bu duygu sapmaları ve ve duygu e, yanlışları böylece onu boğabilir, mahvedebilir, günahların içine koyabilir ve hislerin içinde insan da böylece kaybolmuş olur. Evet, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. Bu günah bir işarettir, bir öpmektir, bir bakmaktır, bir lem'adır veya bir, e, bir harekettir, bir tavırdır. Bir yol var, o günah istiğfarla çabuk imha edilmezse kurt değil belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor. Evvela o günah silgi gibi tevbe silgisiyle silinmesi lazım. Silinmezse o günahlar birike birike kalbi tamamen siyahlandırır. Mutlaka yaptığımız yanlışları, yap, işlediğimiz günahları tevbe istiğfar silgisiyle silmemiz gerekiyor. Aksi halde kalp ölür, insanın maneviyatı tamamen tarumar olur, mahvolur. Bir başka sohbette buluşmak dileğiyle.